Ben Yağız. Bugün sizlerle beraber Skywars oynayacağız. Yanımda Arda var. Hoş, hoş, hoş geldin Arda.
Hoş bulduk Yağız, nasılsın?
Ne yapacaksın? Bak var.
Arkadaşlar
Station Map. Hiçbir şey göremiyorum.
Arkadaşlar siz kafanıza takmayın. Biz Yağız'la şakalaşıyoruz. Her zamanki halimiz.
Her zamanki değil. Başka türlü. Hiçbir şey neden ben göremedim bir az önce. Heh, gözüküyor, tamam. Rocky Island map'indeyiz şimdi de. Değiştirdim map'i.
Evet arkadaşlar.
Çünkü hiçbir şey gözükmüyordu. Seni mi kessem, seni mi kessem? Sen, Nemo mu? Meno. Ne Meno'su lan? Sana gideceğim. Seni sevmedim. Sen çıplaksın. Isılara çok haka yapılır. Sen maşallah kafanı bile sokmuşsun her yere. Sana buradan bravo. Lan hadi bir saniye kaldı. Hı. Tamam hop hop. Allah şu kılıcı koy. Balta daha iyi. Benim için tabii ki de. Benim için balta daha, daha güçlü. Tumlukları almalıyım. Almalıyım. Chestplate alak. Tabi dandik bir chestplate. Tamam.
Kılıç al istersen Yağız altın.
Altın iğrenç. Diamond daha iyi. Minecraft tipi. Pek bilmediğin için. Altın daha iyi. Kimse yol çekmiyor lan. Değil mi? Şerefsizlik yapmayın, şerefsizlik yaparım. Hop. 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 Şunları dönüştüreyim. Dönüştür lan. Tamam. Mis gibi oldu, taş gibi oldu. Bir de şuraya yemek alayım. Tamam. Gel lan buraya. Yavşaklık yap.
İstersen ya yemekle gezmeyin.
AFK lan mal. Mal bakıyor salak. Mama bakıyor lan hala. Buradan da atla. Geliyor. AFK'lıktan çıktı şeref.
Çıkamıyor ki bu. Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun oğlum? Salak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane arkadaşımız düştü, öldü, geberdi.
GG. Senin yerine bir tane de yemek yiyeyim şerefine. Şuna şöyle gidelim de şu bize gidiyor. Üstümdesin, gel lan. Gel gel. Gel lan.
Onların testinde, onun testinde ne var baktın mı Yağız?
Bulamıyorsun değil mi? Bakmadın da şu geliyor zaten.
Bakalım.
Sen de alacağım. Bunu da aldım ben.
Şu baksana bir chestine. Bir şey var mı?
Kötü.
Taş.
Hiçbir şey yok. Bize tek chest plate lazım. Lan! Bu çok kötü.
Ok var, daha ne istiyorsun işte.
Ay bu oklar gitmiyor ki.
Ok var ama sapı yok işte.
Ok gitmiyor ki. Ok gitse zaten çok iyi olacak.
Şuraya git.
Ortadaki kaldı, sonra yeniyoruz. Ellerimle terledi bir andan. Yürü, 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 yürü. Görmüyor lan değil mi? Gördü, Allah belanı versin. Sen Allah bin belanı versin. Bugüne kadar adam elinde sonra öldüreceğim. Aşağı mı atsam mı? İyilik yapıp. Hadi be. Adam AFK mı lan? Ne yapıyorum oğlum?
Sen ölüyordun kanka az daha.
Hadi be. Oha! Kazandım be.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Yağız kazandı.
Uf, adam son saniye çıktı oyundan. Aa!
Ne yapayım ya?
Birlikte düşmüştük. Adam düştüm diye çıktı, kaybettim diye. Ha ben sevmedim hep ya. Çık, burada hiç şey yok, çıkmıyor. Neyse hadi lan. Bak alacağız artık mecburi, ne yapacağız? Blok, burada çok blok çıkmıyor ve bazı chestler açılmıyor.
9, 8, 7, 6, 5, 3, 2,
Sus lan sus, biz konuşuyoruz. Bazı chestler açılmıyor ve çok blok vermiyorlar. O yüzden ben o map'i hiç sevmiyorum. Şansıma verdiler bak. Bak nasıl şom ağzım tuttu bak. Blok verdiler mis gibi. Yemek de verdi. Yemek pek doyurmaz ama.
Osurduğunu zannettim. Pek dandiktir de. Sağ solum belli olmaz. Bundan ne çıktı? Bot çıkmış. Bot çıktı diyor. Kazanacağım lan ben bu hali. Kazanacağım lan. Kazanacağım lan. Şu yemekleri de şuraya şöyle koyayım. Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üç zıplar. Bitmiyor ama. Bak birisine buldum mesela.
Hı hı. Sarı yazan.
Ciddi misin ya?
Zıpla.
Zıplamama gerek yok. Kendimi riske almamalıyım. Çıktı lan sana.
Hmm.
Quit diyor. Da ben çıksam belli olur. Şöyle. Salak burada ölmüş. Şimdi tek burada bir chest var. Bu chest hayatımızı belirleyen.
Güzel. Çok güzel.
Kılıç. Kafalı. Tamam. İyi bloğumuz var. Ama kimse yok. Bu bu yüzden sevmiyorum. Şeyler bayağı ayırmış. Abartmış hatta ayırmada şeyleri. Kuleleri ayırmakta abartmış. İşte buradan böyle yardıracağız. Bir an sesini kıstım. Heh. Lan eğilemiyorum. Heh, eğildim. Ay son anda ya. Bu ne oğlum?
<laughs>
Bu ne ya? Mantığınıza sokayım sizin. Harbi mantığınıza sokayım.
Zıpla.
Ya zıplamayacağım. Yetişmez de ondan salak.
Artık bunu da zıpla.
Ya riske almayayım kendimi. Tablet zaten kafayı yiyor. Bak kendinden blok koydu. Hiçbir bokuma yaramaz da şu.
Şey chestlere falan bak.
Niye lan?
Orta. Belki güzel bir şey var.
Niye lan? Belki ben gitmek istemiyorum. Ne yapacağız? O konuda ne yapacağız? Blok bug'ına girdi. Koyamıyorum blok falan. Lan! Sikeceğim, şöyle koy daha iyi ya. Arkadaşlar bunu unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Biraz daha koyacak. 3 5 tane daha koyacak.
Tablet senin ebeni sikeyim. Çıldıracağım ya. Lan bir şeyler fırlatma. Garip garip bir şeyler fırlatıyor. Ben de göremiyorum tabi.
Şakacı işte arkadaşlar.
En sevdiğim map işte bu. Ne map'i?
Şaka.
B map. B map. Şurada gözüküyor tabi. Benim ismimin altında. Ne lan? Şunu atlayacağım lan. Şu benden herhalde alçak da. Ve yüksekte bakacağım. Herkes benim yükseğimde anası. Şimdi diye benim TNT kitim olacaktı. Bir dahaki bölüme de başka isimle girelim. O zaman TNT veriyor. Allah'tan. Neden ben en aşağıda doğdum ki? Bir de arkamdan adam geliyor. Çıldırırım ya. Heh, orada.
Arılı.
Kıpırdama öldürürüm ha. Tabi kıpırdarsan da öldürteceğim de seni.
Kime?
Adamı.
Çok güzel şeyler çıktı. Çok ama çok güzel şeyler.
Çok ama çok kötü şeyler çıktı.
Yo.
Daha biz zırh olamadık. Niye?
Var ya işte.
Zırh olamadık full.
Evet. Kafalı alsana diamond.
Ha, salak salak bakıyor. Var ki bizde salak bak.
Hı.
Bize gelecek bu.
Diamond'ı hazırla.
Bende blok var. Ne diamond'da lan? Ne diyorsun oğlum?
Tırstı.
Salak. Ben sana geleceğim. Sen yüzden bir chest'ime bakamadım zaten. Gel lan buraya. Sen bana bulaştın mı bir daha çıkamazsın bir işten.
Tamam mı?
Beni benim onu sikeyim. Elimle öldüreceğim lan herhalde. Kaçma lan, gel lan buraya şerefsiz.
Burada bir tane vurursan çok gider. Öldü mü? Ölmedi.
Lan buraya kendi adamla mı kapışmak? Kapışmak istiyor. Ha, kestim be. Helal olsun bana. Bana helal olsun. Ha, ne diyebilirim ki? Tek botum eksik. Yalnız Hiç botum yok.
Bir bot bile. Hadi geç.
Şu envantere şey alacağım lan.
Blok.
Ha, blok alacağım, blok. Blok. Chest'ime bakacağım lan. Senin yüzünden bakamadım zaten sana. Ha demedim, merak etme. Oha, eşyalar buraya da düşmüş la. Zincir mincir de.
Bot.
Bot işte. Ha.
Diamond kılıç.
Diamond kılıç kötü.
Al bence.
O daha kötü benim için. Ben sana söylüyorum işte. O benim için daha kötü ya. Anlatamıyorum ki. Balt kadar.
Okan.
Fırlamıyor diyorum, fırlamıyor.
Fırlamıyor şu an.
Puf yapıyorum, olmuyor. Puf puf ne demekse yeni ürettiğim bir isim.
Geç.
Gözüm kaşındı.
Gözüm kapalı.
Allah, tuvaletim geldi ya.
Git tuvaletini yapsın.
Şuraya kendimizi saklayalım.
Niye?
Arkadaşlar bekleyin. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hem ben geldim. Tuvaletimi bu sefer yapmayı unutmuşum. Kimse gelmedi lan, değil mi? Ama
Evet ya. Git.
ben birkaç saniye sonra cevap verdim. Artık bir anlamı kalmadı benim için. Kaç kişi kaldı ki lan? Ama şurada bak bir tane mal var.
Evet. Biraz buraya gidelim.
Niye lan?
Onu gebertmek için.
Niye lan? Yaşıyor işte kendi halinde. Hanan öldürürüm öldürmem. Bu benim kararım. Lan donumu kim çıkartmış? Lan yapma. Vallahi sapık hareketler yapıyor.
Sen öyle san.
Şu adam mesela karşıdakine gitti. Seni bitirdim. Tam basit oyun zannettim. Bitirdim lan. Sen ne yapıyorsun şu anda? Ya! Blok bug oldu. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.